Selamünaleyküm arkadaşlar. Avusturya Kral Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni transfer kuşlarımız var. Kuşlarımızı getirdik buraya, bir kısmını. Küçük yavrularımızı getirdik. Buraları biraz toparladık arkadaşlar. Biraz temizledik. Buraya çimen de attım. İnşallah çimen çıkar şey. Bu da Yiğitcan. Yiğit ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, kuşlara bakıyorum. Sen kuşları seviyor musun?
Evet.
Onlar bebek Yiğit.
Ama ona beni ısırmaz.
Yo, bunlar ısırmaz. Bak bunlar bebek. Bunlar bunlar bebek bebek.
Baba elime versene ona. Onu, ona, beni hepsi, bu da sıra.
Onlar da ısırmaz. Kuşlar ısırmaz ki Yiğit.
Ben şunu versene, ısıracak mı beni?
Hadi gel. Hadi gel. Belini böyle yerde dokun böyle.
Baba elime ver, elime.
Eline gelmez ki, bu yavru küçük küçük. Ama bu küçük, bu elinde durmuyor. Bak babası çağırıyor. Bak. Bak dur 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 dur.
Şu baba, şu babası.
Ee, dur baba, bak baba doyuruyor bak. Bak baba doyuruyor.
Baba yavru neden senin dibinde korkmuyor?
Kuş bunlar şey, Yiğit böyle bir gel.
Yiğit yapma.
Korkmuyorlar ki oğlum.
Baba bak, bu, baba bak şurası kemik gibi duruyor.
Evet bak ama dişi yine yumurtlayacak.
Baba, baba bak şurası kemik gibi duruyor.
Kemik gibi bak.
Kemik gibi.
Aa, baba yavruları özlemiş. Baba yavruları özlemiş.
Anne, anne şu.
<clears throat> Anne, yo anne de burada bak, anne yanlarında. Anne.
Anne şu mu?
He, anne o.
Anne şu mu?
O baba. O yavrulara bakan baba.
Şu anne, şu anne.
Evet o anne, öbürü baba.
Şunda da bir, şu, şuna, şu sıra mı?
O, o büyük abisi.
O abi. O abi.
Ferdi ama buralar güzel temizlenmiş değil mi?
Abi senin adın ne?
Evet.
Evet ya, güzel oldu.
Senin adın ne?
Nerede? Nerede?
Senin adın ne?
Tamam nerede ama?
E, bayağı yerler açıldı canım. Kameramızı da taktık arkadaşlar hayırlısıyla. Kamera buralarda bir yerlerde. <laughs>
Baba benim kara tatlı.
Sen ne yapıyorsun? Hadi konuş biraz haydi.
Hayır.
Niye?
Evet. Baba.
Ferdi kasa, Ferdi kasada içine koyduk. Sen kasayı gördün mü?
Yo.
Git bir çekil. Bir gel Ferdi.
Bak dur yavruya
İç, içi de karanlık. Aa, kasa da şurada. Ferdi bir gel. Gördün mü şu karşıda yumurtlayacaklar.
Telefon bir ışığını aç.
Bir ışığı aç. Kasa ben de açıyorum.
Baba ver ben çekeyim.
Dur dur.
Ben çekeceğim.
Bak.
Ha gördüm.
Ha, gördün mü Ferdi ne güzel.
Baba ver ben
Büyük.
Bak şimdi oraya yumurta yapacaklar.
çekeyim. Baba ver ben çekeyim.
Sen lambayı tut, sen lambayı tut.
Yo yo.
Hayır.
Bak Yiğit şurada bir sen gibi gördün mü? Değil eğil. Kümesin içine baksana Yiğit.
Baba ama çok büyük.
Ee, orada yumurta yapacaklar inşallah.
Baba.
Evet dur Yiğit. Dur ben böyle çekeceğim Yiğit.
Bak senin nerede?
Yiğit bu yavrular senin olsun mu?
Ne?
<clears throat> Bu yavrular senin olsun mu?
Pamuk da benim buna hepsi benim olsun.
Yiğit bu uçuyor biraz ha.
Ne?
Hiç.
Evet arkadaşlar Mardin kuşlardır. Yıllardır bu soyu beslerim.
Yiğit yapma.
Güzel kuşlar. Bunların kanatlarını, şunun kanatları makaslıydı.
<laughs>
Onları çektim, inşallah büyüyecekler. Havada izleyeceğiz. Bu şey olan. Ha.
Ay ben.
Ama bu kendine gelmiş verdi ha bayağı.
Bu hangisi?
Bu şey işte o küçük var ya.
He. Şu ay.
Bu biraz uçuyor baba da.
Baba ama bu
Kanatları makaslı olduğu halde bile uçacak.
baba ama kan, kanadı olsaydı var ya şu an o çilli gibi uçar da.
Evet ya. O çili de, o çili de kayboldu gitti. Yiğit dur sana vereceğim. Dur biraz biraz yem yesinler.
Ben çek. Ama gitti.
Burada da şey bu. Tahtalar da burada Ferdi. Bunlar da kasayı yapacağız yarın. O ne Yiğit?
Tamam.
<laughs> Parti lambasını kırmış.
Ne lambası bu? Ferdi sen de bir selam söyle.
Selam.
Baba baba.
İşine başladı.
Tam böyle tut kuşları çek tamam.
Tamam.
Ha. Böyle tut kuşları çek ha.
Ne şey?
Ha, böyle. Kuşları iyi çek tamam.
Tamam.
Kamerayı sallama fazla. Dur ben alayım. Dur ben sonra sana vereyim.
Hı. Ya baba keşke ben eve git.
Ye sen bunu eline alacaksın.
Niye? Niye?
Arkadaşlar bunların kanatları bir gelseydi. Valla buralar bizi mahvetti bugün. Topla topla.
Baba şu
Şimdi ektim inşallah yeni çim gelecek. O kutu yetmedi Ferdi.
hangi
O aldığımız çim var ya. O ancak buralara kadar geldi. Buralara kadar.
o neden?
Bak baba yavrularını özlemiş bir baksın.
Baba.
Tam doyursun. Yiğit böyle tut. Böyle tut oğlum. Kamera sallama, basma.
Yavruları çağırıyor.
Maşallah yavrular iyi, iyi büyümüş.
Ben uzun zamandır anne ve baba kuşu görmüyorum.
Ama yere az vuruyorlar artık. Yo, güzeller. Yiğit nereye gidiyorsun?
Ben eve gideceğim.
Biz de gideceğiz. Biraz daha bekleyelim.
Ama sen de
Oy.
Ama güzel olmuş değil mi Ferdi? Buralar temizledik.
Evet. Eskiden hep böyle
Vallahi.
Baba biraz.
ağaçlar.
Ama bak kuşlar şimdi hava aldı değil mi? Valla Ferdi her şey güzel oldu ya. Bak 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 kanatlarını çırpıyor.
Bak Tanat'ı ne yapıyor bak.
Uçacak.
Uçacak Yiğit.
Bak Tanat'ı ne yapıyor. Bak ne yapıyor Tanat'ın bak.
O ne demek istiyor biliyor musun?
Bak Tanat'ı ne yapıyor.
<laughs> Yiğit o ne demek istiyor biliyor musun?
<laughs> Ne?
O diyor ki benim kanatlarım büyüsün, ben bir an önce uçayım.
Çatıya diyor.
Eee çatıya gitmez.
Yani bizim tane kuş vardı ta bu çatıya gitti.
Bizimki bir tane kaybolmuştu.
Kaçtı.
Hmm.
O bir tane bizim bir tane vardı Yiğit, o kayboldu.
Çilli.
Uçan babasına dedi uçalım.
He.
Bu yavrular neden bizden korkmuyor?
Baba, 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 babamın
Yavrular korkmaz ki.
Neden?
evi, babasının evi şurada.
Ee, babasının evi şurada oğlum.
Yavrular neden korkmuyor?
Yavrular korkmaz ki, yavrular küçük olduğu için. Yiğit bir git şunlara dokun biraz uçur.
Baba nasıl döküyor?
Yok onlar değil, onlar bebek. Büyüklerin yanına git.
Şunları.
He, büyüklerin yanına git. Öyle değil değil, sen niye öyle?
Açın.
O zaman korkutuyorsun, öyle yapma.
Yiğit yanıma gel.
Böyle bak böyle.
Tamam tamam anladım ya. Uçuyor.
Kanadı olmadığı halde
Bunun kanatlarını bir sonra kontrol edelim. Ferdi gelmiş mi gelmemiş mi?
bunlara bak. Dünyanın kraliçesi.
Boz benekli kuşlarımız. Arkadaşlar bu da yavru. Bunların yavrusu. Bir en büyüğünden, büyüklerinden bu ikinci kısım.
Baba ben akalıyorum, uçuracağım.
Bunlar da üçüncü kısım. Bunlar üçüncü kısım.
Ama Türkiye'de bunların bir sürü yavrular vardı.
<laughs>
Bu, bu şeyleri attık. O çöp başlar vardı ya, onları attık. Onlar gitti çöpe. Hepsi gitti. Yiğit biraz böyle bir kuşları böyle çıkar, biraz yem yesinler. Yavaş yavaş. Şey yapma.
Yavrular su içiyor.
Ne, yap, ne yapayım baba?
Böyle böyle. Dur kuşları var.
Şimdi
Yavrular, yavrular fazla dışarıyı bilmiyor. Onlar küçük ya.
korkmuyorlar o yüzden.
Baba şimdi kaçıyor.
İçeride ses mi geliyor?
Baba ne şu?
Ne, hangisi kaçıyor?
Şu kaçıyor. Sana yok ya onun.
Ne?
O kaçıyor.
Onlar, onlar niye öyle yapıyor Yiğit?
Hı?
Bu senden korkuyorlar.
Baba, bizim şu en büyük yavru kaç yaşında? Kaç aylık?
Şu üç dört aylık o büyük.
Oo.
O şimdi uçacak. O kanat şimdi tüyde. Kanat kuyruk geldi mi onu uçuracağız, izleyeceğiz burada Ferdi inşallah. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Avusturya Kral Kuşçu kanalına abone olursanız çok sevinirim. Daha güzel kuşlar gelecek. Değişik renkli kuşlar da gelecek inşallah. Bunlar şeydir arkadaşlar, damcı kuşu, yani seferli kuşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yiğit bana bak. Bay bay.
El salla.
Bye bye.
<laughs>